Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Nurullah'la düşünürken aklımıza mükemmel parlak bir fikir geldi abi. Çocuk sesiyle P U B G'de trolleyenler, sevgili, sevgili olup da trolleyenler var. Ve biz de ikisini birleştirip çocuk yaşta altı yedi yaşlarında sevgili olmuş gibi yapacağız. Abi bilmiyorum, umarım Türk gelir.
Merhaba.
Merhaba.
Ay, bir şey diyeceğim. Babam bana iPhone on bir ile iPad mini aldı. Sana da aldırayım mı?
Abi. Olay.
Abi olur.
Olay.
İstersin.
Olay olay. İsteye.
Tamam.
Ben Doğum günüme gelecek misin?
Ben yarın, yarın ben sana aldırayım, tamam mı? Ben şu an iPad mini, iPad mini oynuyorum.
Abi. Doğum günüme gelecek misin?
Bilmiyorum. Senin doğum günün bugün akşam değil mi?
Evet, altı yaşına gireceğim.
Ama bilmiyorum ya. Şimdi bu akşam babam bana Lamborghini alacaktı yaş olarak. Onu işte onunla gelebilirim.
Tamam.
Tabii ben ben süremeyeceğim ama e, şoförüm var. Şoförüm sürer.
Tamam. Hediye de al.
Ne alayım? I- iPhone on bir Pro Max alayım mı?
Aynen.
Tamam. Nereye atlayayım?
Abi. Bilmem.
Bizim tak, bizim takımımız e, antitik sisteme atlıyor.
Abi.
Biz de oraya atlıyoruz, tamam mı?
Lan!
Tamam.
Tamam abi. Bir şey söyleyeceğim. Abi. Efendim. İki numara bir şey mi dedin?
Goddammit.
Ne diyorsun? Sana da iPhone on bir Pro alayım mı?
Al abi.
İki numarayı istiyor ama babam ayayım mı bilmiyorum.
Tamam. Belki ben de alayım.
Ya aşkım sen ayma. Ben sen ayacağım. Senin baban senin baban zengin ya.
Ya sağ ol.
Sizin Porsche'niz vardı değil mi?
Aynen.
Yeter lan, susun artık ya. Boş boş muhabbet.
Ya abi bize niye bağırıyorsun?
Diyorsun. Evet, biraz çocuğuş.
Ben şikayet ettim babama. İster
Seni babama söyleyeceğim.
Ben de söyleyeceğim. Bana bayıldı diye.
Söyle.
Babam çok güzel.
Çok mu derdim
Benim babam,
Demiyor musun?
kuşum?
benim babam polis. Seni tutuklayacak bir kere. Göreceksin.
Yanıma gelmek ister misin?
Ha bu ne öldü? Silah var mı? Biz seni söyleyeceğiz babamıza bir kere.
Silah yok.
Bizim babamız polis göreceksin.
Ya söyle söyle he he.
Evet.
Anana da söyle, babana da söyle, anladık ya.
Tam
Öf.
Bak baba işte baba da bağırıyor.
babam kışar böyle şeyleri ama. iPhone bir daha bana almaz. Aşkım yanıma gelir misin?
Geleceğim bir dakika. Bunu öldürüyor.
Ama dikkat et. Ölme.
Ya bu yaştaki çocuğa bak ya, aşkım aşkım tövbe. Oğlum yürü git. Şimdi aşkını alacağım var ya.
Aşkım iPhone'un grafikleri çok iyi değil mi? Aa öldün mü?
Ölme ben ya.
İki numara abi sana bir şey söyleyeceğim. İki numara abi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Troll yapıyorduk kanka, selam.
Dinle.
<laughs>
Ne?
Troll yapıyorduk, selam. <laughs>
Çocuk değiliz.
Senin sayende videomuz çok izlenecek, eyvallah.
Adam
Şaka mı bu?
<laughs>
ay, helal olsa.
Efsane oldu ya. Nurullah bunu atak kanka.
Ya, geliyor mu hani YouTube atmaya? Ve kanal benim değil de üç numaranın atmaya izin verir misin?
Var ya tamam.
<laughs>
Çok teşekkür ederim sana.
Bir şey değil.
Allah sevgine kavuştursun.
Seni maçtan sonra arkadaş ekleyeceğim. Dur, seni sevdim.
Allah Allah sevgine kavuştursun.
<laughs> Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz. Yorumda yazabilirsiniz aşağı taraftan. Biz bayağı eğlendik. Biraz kısa oldu ama <laughs> acayip iyi oldu. Umarım videoda sesimizi iyi duymuştuk. Konuşan uyu, iyi duyulmuştu ne lan? Aa doğru lan, yedi ay oldu okula gitmeyince Türkçe unuttum. Affedersiniz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.